Şimdi benim 6 yaşında oğlum var. Biz annesiyle beraber çalışıyoruz. Şimdi kreşler açık, anaokulları kapalı. Benim oğlum anaokuluna gidiyor. Anaokulu kapalı olduğu için bakacak kimse de yok. Bu sağlık çalışanlarına tanınan hakkın bizlere de tanınmasını ben istiyorum aslında. Yani bir hak varsa hepimize tanınmalı. Şimdi eşim izin alacak. İzin günü de yok. Çaresiz bekliyoruz.
Şimdi bu 17 günlük kapanma sürecinde biz özel sektör çalışanların aileleri olarak çok mağduruz. Çünkü çocuklarımızı bırakacak bir yer bulamıyoruz. 5,5 yaşında bir oğlum var. Normalde anaokuluna gidiyordu ama şimdi okul kapalı olduğu için evde 12 yaşındaki ablasıyla yalnız bırakmak zorunda kalacağım. Ve onları oraya bırakıp ben işe geldiğimde kara kara düşüneceğim. Acaba ne durumdalar? Tehlikeli, ocağı açtılar mı, kapattılar mı? Yani bir anne olarak bunları düşünüyorum. Buradan da bakanlıktaki arkadaşlarımıza, yetkililere çağrımız bizi de düşünmeleri, kamudaki arkadaşlarımız gibi bizi de düşünmeleri ve anaokullarının açılmasını talep ediyoruz.
Tam kapanma sürecinde anaokulların ve kreşlerin kapalı olması doğal olarak aileleri özellikle çalışan anne ve babaları çok zor durumda bırakıyor gerçekten. Hayır, bırakmaya da devam edecek bu durum. Çünkü hepsinin bakıcısı olamıyor. Çalıştıkları için çocuklarını bırakacak yer bulamayan çok fazla aile var. Ve bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın biraz daha hassas olması ve anaokullarıyla kreşlerin açık olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çalışan anne ve küçük çocuklarını bırakabilecekleri pek çoğunun yer yok. Çocuklarına bakabilecek kimse yok. O yüzden kreşlere ve anaokullarına göndermek zorundalar. Hal böyle olunca da bu kreşler ve anaokulları kapalı olduğu için çocuklarını gönül rahatlığıyla bırakabilecekleri bir yer olmadığı için çok zor durumda kalacaklar. Tam kapanma döneminde özellikle çalışmak zorunda olan anneler bunun zorluğunu iki katı yaşayacaklar.
Bu fikir senin miydi Deniz? Bu fikir.
Hayır. Vallahi benim. Yok, kendi dedi. Deniz öyle dedi.